TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Boyner, beraberindeki heyetle Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'i ziyaret etti. TÜSİAD'ın hazırlığı içinde olduğu Tarım ve Gıdada Biyoteknoloji Konferansı'na davet sunmak için Bakan Eker'i ziyaret eden Boyner, düzenleyecekleri organizasyonda tarımla ilgili birçok konuyu tartışmak istediklerini söyledi. Tarımda biyoteknolojinin kullanılmasıyla ilgili çalışmalar yaptıklarını anlatan Boyner, gelecek dönemde tarımın TÜSİAD'ın gündeminde daha çok yer bulacağını kaydetti.
Tarımda biyoteknoloji e, konusunda çalışmalarımız olacak. Bu konuda bir e, toplantı düzenleyeceğiz. E, onunla da ilgili bir görüş alışverişi yaptık. E, ama tarım e, önümüzdeki dönemde daha fazla e, bizim de gündemimizde olacak.
Tarım konusunun yeni dönemde sanayi konusu kadar önemli olduğuna inandıklarını dile getiren Boyner, tarımın TÜSİAD için çok önemli bir alan olduğunu belirtti.
Tarım konusunun e, yeni dönemde e, sanayi konusu kadar önemli olduğunu düşünüyoruz. E, TÜSİAD olarak e, Türkiye için çok önemli bir alan, e, tarım, e, çok önemli bir kaynak.
Tarım alanında Türkiye'nin potansiyelinin geliştirilmesine yönelik neler yapılabileceği konusunda TÜSİAD'ın görüşlerini de aktaran Boyner, tarımın son dört yıl içindeki ekonomik getirisinin göz ardı edilmeyecek boyutta olduğuna dikkat çekti.
Son e, dört senede, üç senede kaydettiğimiz önemli gelişmeler var. E, daha da potansiyel var çünkü yapılabilecek, yani iyileştirilebilecek çok alan var. E, Sayın Bakan'la da onu görüştük. E, sulama alanlarının genişletilmesine e, kadar. E, bunları da yaparsak e, daha fazla bir potansiyeli var Türkiye'nin diye düşünüyoruz.